Türk tarihinin en köklü boylarından biri olan Kayı Boyu, yalnızca bir oba değil, çağları aşan bir devlet geleneğinin kaynağıdır. Kayı kelimesi, eski Türkçe'de sağlam, kudretli anlamına gelir. Bu isim bile onların karakterini, iradesini ve tarih boyunca üstlendikleri rolü en iyi şekilde anlatır. Oğuz Kağan destanına göre Kayılar, Oğuz Kağan'ın oğlu Günhan'ın soyundan gelir. Bu yüzden Kayı Boyu, Türklerin kök efsanelerinden ve kutsal kabul edilen soy bağlarından biridir. Bozkır'ın ortasında doğan bu topluluk, hayatını at üzerinde, çadır içinde doğanın sert şartlarına meydan okuyarak sürdürdü. Göktengri inancı onların dünyayı anlamlandırma biçimiydi. Tanrı'dan gelen kutun yalnızca seçilmiş hakanlara geçtiğine inanılırdı. Kayı Boyu da kendini bu ilahi kutla donatılmış, devleti yönetmeye muktedir bir soy olarak görürdü. Kayıların yaşadığı coğrafya, tarihin en hareketli bölgelerinden biriydi. Aral Gölü'nün doğusu, Seyhun Nehri'nin bereketli havzası ve Maveraün Nehir çevresi onların ilk yurtlarıydı. Fakat Türklerin kaderinde göç hep vardı. Doğudan batıya, kuzeyden güneye hareket eden kayılar önce Horasan'a, ardından Anadolu'ya uzanan yolculuklarla tarih sahnesinde varlıklarını sürdürdüler. Bu göçler yalnızca hayatta kalma mücadelesi değildi. Aynı zamanda Türk kültürünün taşınması, yayılması ve yeni topraklarda yeniden kök salması demekti. Kayı Boyu Selçuklular döneminde de öne çıkan boylardan biriydi. Selçuklular sınır boylarında güvenliği sağlamak için farklı Oğuz boylarını uçlara yerleştirirdi. Kayılar da savaşçı kimlikleri, disiplinleri ve bağlılıkları sayesinde bu uç bölgelerde görev aldılar. Bizans sınırına yakın uç beylikleri içinde Kayılar Anadolu'nun kaderini değiştirecek adımların hazırlığını yapıyordu. Anadolu'daki Kayı yolculuğu, Ertuğrul Gazi ile birlikte Söğüt ve Domaniç'te yeni bir vatan buldu. Bu bölgeler Bizans'a komşu, stratejik öneme sahip yerlerdi. Ertuğrul Gazi hem askeri becerisi hem de siyasi basiretiyle Bizans'a karşı mücadele ederken Selçuklu sultanlarının da güvenini kazandı. Onun ardından oğlu Osman Gazi, Kayı boyunun gücünü bir adım daha ileri taşıdı. Küçük bir oba kısa sürede bir beylik haline geldi. Osmanlı adını taşıyan bu beylik, zamanla üç kıtaya yayılan dev bir imparatorluğa dönüştü. Kayı boyunun bu başarısı tesadüf değildi. Çünkü onların içinde taşıdığı disiplin, töreye bağlılık ve inanç diğer boylara örnek olacak nitelikteydi. Bozkır'da başlayan yolculuk Anadolu'da yepyeni bir medeniyetin filizlenmesine yol açtı. Osmanlı yalnızca bir devlet değil, aynı zamanda Türk'ün tarih sahnesinde yeni bir kimlikle yükselişiydi. Ve bu yükselişin çekirdeğinde Kayı Boyu vardı. Kayıların hikayesi yalnızca siyasi bir başarı öyküsü değildir. Aynı zamanda kültürel bir mirastır.
Çadır hayatı, atlı savaş geleneği, sözlü edebiyat, destanlar, toylar ve törenler. Kayı Boyu bunların tamamını hem yaşattı hem de gelecek nesillere aktardı. Onların mirası sayesinde Türkler devlet kurma, düzen oluşturma ve adalet tesis etme konularında çağlar boyunca örnek oldular. Bugün Kayı adı yalnızca tarih kitaplarında kalan bir hatıra değil, yaşayan bir kimliktir. Osmanlı İmparatorluğu'nun kökeninde onların adı vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet geleneği de o kökten beslenir. Kayı Boyu denildiğinde akla yalnızca Osmanlı'nın kuruluşu değil, Türk milletinin binlerce yıldır süren direnişi, dirilişi ve kudreti gelir. Bu nedenle Kayı Boyu bir boydan öte bir simgedir. Türk tarihinin başlangıç noktası olduğu kadar sürekliliğinin de garantisidir. Adı söylendiğinde yalnızca geçmiş hatırlanmaz. Aynı zamanda bugüne ve yarına dair bir güven, bir inanç, bir güç duygusu da doğar. İşte bu yüzden Kayı Boyu çağlar geçse de varlığını yitirmemiş, aksine her dönemde yeniden hatırlanmış ve gururla anılmıştır.